Merhabalar. Bugün onkolojik cerrahiden biraz bahsetmek istiyorum. Onkolojik cerrahi biliyorsunuz sindirim sisteminin cerrahisidir genellikle bizim branşta. Bunlardan yemek borusundan başlayarak anüse kadar olan bütün sistem, aynı zamanda safra kesesi, karaciğer ve pankreası da içine alır. Bu organların birçok hastalığı olduğu gibi maalesef kanserleri de var. Yemek borusu kanseri, mide kanseri, ardından ince bağırsaklarda kanseri az görüyoruz ama kolon kanserleri özellikle çok yaygın. Kolon kanserlerinin ailevi bir yatkınlığı da var. Ondan dolayı özellikle eğer ki bir aneminiz, yani bir kansızlığınız var ise, dışkınızda bir ince de olsa bir kan görüyorsanız bu tür durumlar şiddetle değerlendirilmesi gerekli olan durumlardır. Mutlaka bir tıbbi destek almak gerekiyor. Bu konularda en büyük yardımcımız bizim endoskopi. Endoskopi ile bu sistemleri çok rahatlıkla inceleyebiliyoruz. Eğer bir kitle, bir tümör gördüğümüz zaman rahatlıkla biyopsi alıp onları patolojik incelemeye gönderiyoruz ve sonuca çok kısa sürece ulaşıyoruz. Bunların ameliyat yöntemleri her organ için çok farklı. Bunları tek tek anlatmak biraz zaman alır tabii ki. Ama sizin ilk önce yapmamız gereken şey kanserde erken tanıyı koymak. Tanıyı koyduktan sonra tedavisi zaten belli ve rahattır, merak etmeyin. Bu durumlarda korona günleri de olsa hastanemiz hizmetine devam ediyor. Bu şikayetleri olan hastalarımızı şiddetle bekliyoruz.